Merhabalar arkadaşlar. Bilgisayar ağlarında soru çözümlerimize devam ediyorum. Bundan önce zaten 4-5 tane soru çözdüm. Bu sorumuzda da yine bir tanımımız var, bir şeklimiz var. Bunun üzerinden giderek sorumuzu çözeceğiz. Sorumuza bakalım, şu şekilde bir tanımı var. Her bir soru için yani alt sorular var bunun. Yine A, B, C, D, E gibi alt soruları var. Bunları cevaplarken bu N1 cihazının, yani şu kutu içinde gördüğünüz şekil üzerinden anlatacağım soruyu. Şurada bir cihaz var, N1. Bu cihazın anahtar yani switch İngilizcesiyle, köprü yani bridge İngilizcesiyle, hub veya yönlendirici gibi cihazlardan hangisi olduğunu belirlememiz isteniyor. Yani bu anahtar 1, 2, 3, 4 tane cihaz da olabilir bu N1. Bunlar soruya göre değişecek. Şu ben bunu açıklama metnine eklemiştim, sileyim kafa karıştırmasın. Her bir durumda ilgili paket tanımlanan hedef haricindeki diğer düğümler tarafından görülebilir. Birden fazla cevap mümkündür. Buradaki H2 dediğimiz burada bir cihazımız var. Bunun IP adresi verilmiş. Şurada görüldüğü gibi MAC adresi verilmiş. H8'in IP adresi, MAC adresi. Her neyse, ilk sorumuza geçelim. Düğüm 2 yani H2 diyor ki AB2 nokta AB 89 09 67 45 AD Ethernet adresine 10 paket gönderir. Bu paketler H11, H5, H8 ya da İngilizce söyleyeyim H11, H5, H8 düğümlerine ulaşır. Bu durumda N1 cihazının hangi ara bağlantı cihazı olduğunu belirleyiniz ve bunun nedenini belirtiniz diyor. Burada H2 düğümünden şu MAC adresine 10 tane paket yollanıyor. Bu paketler nereye gidiyor? H2 düğümünden şu MAC adresi hangisine aitmiş bakalım hemen. H8'e aitmiş. Yani H8'e gitmesi gerekiyor 10 tane paketin. Ama paketler H1, H5, H8 düğümlerine de ulaşıyor. H5 burada. Yani şu network'te 172. H11 174 network'ü bu şekilde olması gerekiyor. Farklı alanlardalar. Ama hepsine gittiği için H5, H11, H8, yani sadece H8'e gitmiyor. H5 ile H11'e gittiği için bu cihaz hub olabilir. Çünkü gideceği host'un MAC adresi belli olduğu halde bu cihaz dışında diğer cihazlara da paket gittiği görülüyor. Hub ve router cihazı veriyi hedefine bakmaksızın tüm cihazlara gönderir. Yani bu cihaz Hub veya repeater olabilir. Biz bunun cevabına hub olabilir diyerek bu soruda işaretleyebiliriz, yazabiliriz yani. Diğer sorumuzda düğüm F, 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 toplam burada 6 tane F var. Bu MAC adresi. Ethernet adresi bir paket gönderilir. Bu paket H11 düğümüne ulaşır. H2'den H11 düğümüne ulaşılıyor. Bu durumda N1 yani şu ara bağlantı cihazı hangisi olamaz diyor. Şu soruya da dikkat edelim. Olamaz kısmına. Nedenini açıklamamız istenmiş. Buradaki Ethernet adresi MAC adresine kısmındaysa bu broadcast mesajı oluyor. Yani broadcast mesajı olduğu için MAC adresi kısmında olduğu için broadcast oluyor. Bunun router'la bir alakası yoktur. O yüzden bu cihaz router olamaz. Çünkü router broadcast içermez. Diğer sorumuzda düğüm 2 yani H2 AB 89 09 67 45 AD, bu hangisinin adresiydi? H8'in adresi. H8'in MAC adresi. H2'den bu MAC adresine, Ethernet adresine bir paket gönderilir. İlgili paket H11, H5 düğümlerine ulaşmaz diyor. Yani direkt gönderilecek cihaza erişiyor. H2'den yollandığı zaman o MAC adresiyle sadece H8 ile erişiyor. Başka cihazlara gitmiyor. Bu durumda N1 hangi ara bağlantı cihazı olamaz, nedenini açıklayın diyor. Sadece gitmesi gereken yere gidiyor burada. Ve MAC adresiyle çalışıyor. Hedef MAC adresi belli. H8 hostuna gönderilen paket bunun dışındaki H1 ve H5 adreslerine ulaşmadıysa bu cihaz hub ve router olamaz. Çünkü hub ve router hepsine dağıtıyordu. Burada ise hub ve repeater cihazı veriyi hedef MAC adresine bakmaksızın bütün cihazlara dağıtıyordu. Yani bunun cevabı hangisi olamaz dediği için nedeniyle beraber hub ve repeater tüm cihazlara dağıttığı için olamaz. Diğer sorumuzda şu düğüm yukarıda bu IP adresi neye ait bakalım hemen. Böyle bir IP adresi yok burada. 192 168 ile pardon 134 173 8 H8'in IP adresi.
Düğüm 2'den, yani şu düğüm 2'den şu H8'in IP adresine bir paket göndermek isteniyor. Bu paketi işlemini gerçekleştirmek için düğüm 2 verilen IP paketini bir Ethernet çerçevesi içerisine yerleştirir ve hedef MAC adresi olarak şu adrese gidiyormuş. Bu adres yukarıda yok. Böyle bir adres CD ile biten. Evet, yok yukarıda. Ethernet adresi kullanılır diyor. Bu paketi başarılı bir şekilde düğüm 8'e ulaşır diyor. Bu durumda N1 cihazı ara bağlantı olarak hangisi olabilir diyor. Bunu belirtiniz diyor. Burada şu MAC adresi H8'e ait MAC adresi değil ama şu IP adresi H8'e ait bir adres. Düğüm 2'den bir paket yollanıyor. IP adresi H8'e ait ve H8'e ulaşıyor. Fakat buradaki çerçevelediği hedef MAC adresine şu hedef MAC adresi olarak bu adresle Ethernet adresini kullanarak yollanıyor. Ve yanlış Ethernet adresi. Bu herhangi bir etki etmediği için sadece IP ile yollanıyor. Bu o zaman router olması gerekiyor. Çünkü router hedefe ulaştırırken veriyi MAC adresi kullanmıyordu. Ve kullanmış olsa bile MAC ve IP oluşmadığı için yanlış bir adrese teslim edilirdi. O yüzden buradaki MAC adresi kullanılmadığı için, IP adresi kullanıldığı için sadece cevabımız router olması gerekiyor. Buna rağmen paket hedefe ulaşıyor yani. IP ve MAC adresi uyuşmadığı halde. Yönlendirme söz konusu olduğundan cihaz router olabilir. Router yönlendirme yapar. Router MAC kullanmaz. Broadcast içermez. Bu da ayrıca bir yine ek bilgi olsun. Yani burada verilen. Bu sorumuz bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Diğer soruları da bitirdikten sonra yine anlatıp oynatma listemize ekleyeceğim bilgisayar ağları laboratuvarı soru çözümleri listesine. Hepinize kolaylıklar, sınavlarınızda başarılar diliyorum.